Sizlerle video çekeceğiz. Ee, bugün e, videomuz konusu şifreli kapı dostlar. Ee, şifreli kapı dostlar. O zaman videomuza geçelim dostlar. Şimdi bekleyin. Arkadaşlar eşyalar bunlar. Rastgele blok alabilirsiniz. Tam e, şu şunları alın. Bekleyin. Bekleyin. Geliyor. Tamam dostlar, buraya e, şimdi bir boşluk koyun. Bir sonra üç blok koyun. Sonra bunları böyle yapın dostlar. Böyle kaç blok yapabilirsiniz yapabilirsiniz. Şimdi böyle yaptınız ya dostlar. Kapıyı böyle koyun dostlar. Heh, yanlış koydum. Böyle koyacaksınız. Burası ne dersiniz? Burası e, şifreli kapı yeri oluyor. Buradan koyacaksınız. Burada arkadaşım var da. Üç yer kazacaksınız dostlar. Sonra e, bedrock kadar üç üç e, bir iki üç üç blok kırın. Sonra üç blok kırdığınızdan sonra dostlar şurayı e, kırın. Kırdınız ya. Buraya bunu koyun. Sonra bu burayı kapatabilirsiniz. Kapatın. Ama burayı kırmanız lazım. İlk blok kırın. Sonra buraya e, command block koyun. Bunun içinde de e, bekleyin. Test. Evet dostlar, bunu yazacaksınız. Daha var. Ee, şimdi bir iki bundan bir boşluk bir iki bir. Dostlar bunu yazacaksınız. Sonra yenile ve her zaman etkin yapmayın. Bekleyin bir dakikalık. Şimdi bakın dostlar, kendisi kapalıyor kapıyı. Tam bunu böyle koymanız lazım. Şimdi böyle koydunuz ya. Bu command bloğu şifreyi koyun. X yapacağım ben. Açılmadı. Ama oraya X yazacaksınız. Şimdi bunu ben e, her zaman etkin yapayım. Şimdi burayı kapatabilirsiniz. Şimdi ben kapatayım. Eh, şimdi kapı kapalı ya, giremiyorsunuz. X deme. Açıldı dostlar. Gördüğünüz gibi bu videomuz konusu böyleydi dostlar. Ee, dostlar e, arkadaş edebilirsiniz bizi. Ah burada benim adım. Şimdi arkadaşlar e, içeri gittiniz ya. Şimdi burayı kapatayım. E, buraya şeylerinizi koyun. Altı elmaslar koyun. Hiç kimse bilmiyor zaten şifreyi. Buraya bunları yaptığınızda zaten kendisi kapalıyor dostlar. Ama bunu tam böyle yaptığınızda yeni açılacak. Dostlar böyle kapı işte.
Şimdi arkadaşım kapattı. Açıldı. E, şifreyi değiştirebilirsiniz. Şimdi ben buradan geçeceksiniz. Şimdi ben şifreyi bir koyayım. Bir. Böyle olsun. Tamam mı? Şimdi eksi denediğimizde olmuyor. Bakın olmadı. Şimdi aynı şifreyi böyle böyle gideyim, burayı kırayım. Böyle yaptığımızda açıl, açılıyor. Dostlar, e, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.